Bir daha gözden geçirin. Lütfen alt incelemesi yapılmamış firmalar varsa mutlaka zamanı geçmiş olsa bile tamamlayın. Lütfen. Hiç olmasa düzeltme hakkınız var. Ek bir rapor vererek vesaire. Ama hiçbir alt inceleme yapılmadan raporlar geliyor. Diyor ki adam benim yirmi yedi nolu tebliğde bana mecburiyet getirmedi diyor. Ama sorumluluk getiriyor tebliğde. Maalesef. Biz böyle anlıyoruz.
Denetim çekmiyor başına.
Tabii biz böyle anlıyoruz. Da diyor ki sorumluluğu yememe olmak kaydıyla diye laf var. O lafı alıyor kendine yorum yapıyor. Alt inceleme çok önemli. Yani ben katma değerden sorumlu değilim demek istiyor yeminle. Dolayısıyla ben alt inceleme yapsam da olur, yapmasam da olur. Ben randıman hesabıma göre bu kadar ton ürettim, bu kadar ton girdisi var. Ben bunun üzerinden giderim. O beni ilgilendirmez gibi sözler sarf ediyorlar. Yanlış. Alt inceleme mutlaka sorumluluğu bizim üzerimizde. Bunu yapmanızı rica ediyorum. Şimdi saygıdeğer arkadaşlarım, toplantıyı kapatıyorum. Sizlere güzel yazlar diliyorum. Ekim'de tekrar görüşmek üzere. Dinlenmiş ama biz, ben odada sizlerin temsilcisi olarak her zaman emrinizdeyim. En ufak bana soracağınız bir şey olduğu zaman her zaman hazırım. Yine tatil olmamıza rağmen Türkiye Muhasebe Uzmanlar Derneğimizin personeli çalışıyor. İnternet sitemiz açık. Arif Bey her an emrinizde. Her zaman sorabilirsiniz. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun. Ha, arkadaşlar, ayın on üçünde bu salonda Türkiye Muhasebe Uzmanlar Derneğimizin müşterek bir yemeğimiz var. Bu yemeğe davetiye almamış arkadaşlarımız varsa davetiye arkadaşımız veriyor. Mutlaka beraber olalım. Yine yazı böylece bu yemekle kapatacağız. Bilgilerinizi arz ediyorum. Teşekkür ediyorum.